Biliyor musun? Seni benden başka kimse anlamıyor. Ama sen çok safsın. Bu dünya zalim insanlarla dolu. Kimse başka birine katlanamıyor Kator. Sana da kimse katlanamayacak. Onların başına bela olursan seni evden ilk fırsatta kovacaklar. Yani biri seni kovmadan önce kendi isteğine gidersen belki daha iyi olur. Hadi gel.
Ne yapıyorsun? Karnı aç onun. Ama sen onu dışarı atıyorsun.
Başka ne yapabilirim söyler misin? Ben yokken onu besleyebilecek misin? Hayır, değil mi? Bu yüzden alışkanlığını değiştirmeye çalışıyorum. Bu yüzden evden gitmesi belki de daha iyi olacak.
Tamam. Ama onu boş mideyle gönderemeyiz.
Durga, işte buradasın. Bunu sana verecektim. Al hadi. Bu senin. Al.
Ne oldu? Neden istemiyorsun? İçsene. Bugün mutlu bir gün. Sayısız çabalarından sonra kayınvalidemizi evden göndermeyi başardın sonunda. Baş belası kayınvalidemizden kurtulduk sayende. Hı.
Kazanmak zorundaydım. Çünkü gerçeğin arkasındaydım.
Guddan'ın kayınvalideden ziyade ideal bir eş olmadığını kanıtlamaya odaklansaydım çoktan kazanırdım. İyi bir eş olmazken nasıl kayınvalide olacaktı ki?
Durga kesinlikle haklı değil mi Saru?
Durga, olanlar doğruydu. Ayrıca bu ailede olmayı hak et.
Guddan bu ailenin bir parçası olmayı hak ediyor. Ama üçünüz onun sevgisini hak etmiyorsunuz. Kim kayınvalidesini evden kovduğu için kutlama yapar ki? Üçünüzün sorunu nedir acaba? Çok çalışıp kayınvalide diye yanıp tutuşanlar siz değil miydiniz? Şimdi bir kayınvalideniz var ve onu evden kovdunuz. Bu olacak şey mi?
Babaanne, konu kayınvalidemiz değil. Konu Akşat'ın karısı. Ve babaanne, Guddan'ı evden ben atmadım. O kendi istediği için bu evden gidiyor. Bir şartı vardı ve istediği parayı aldı. Kayınvalide olmadan önce iyi bir eş olması gerekiyor babaanne.
Durga canım, senin sorunun ne? Her zaman doğru olan şeyi yapardın. Bu aileyi sen bir arada tutmak için her şeyi yapardın. Şimdi neden bu ailenin dağılmasını istiyorsun sen?
Bu kararı sırf ailemiz dağılmasın diye verdim. Babaanne, Guddan'ın sevgisi seni kör etti babaanne. Geçmişi görmen gerekiyor. Guddan ailemize geldikten sonra birbirimizden koptuk. Babaanne, ona asla güvenemeyiz.
Guddan'a sen güvensen de güvenmesen de ona adım gibi inanıyorum ben. Ona karşı ne kadar suçlama yaparsan yap. Yüce Tanrım ve ben, Guddan'ın oğlum ve bu aile için en doğru kişi olduğunu gayet iyi biliyoruz. Bunu sakın unutma.
Babaanne, Guddan'ı artık kimse kurtaramaz. Sen bile. Babaanne, çünkü artık ben de oyunun kurallarına göre oynayacağım babaanne. Ona cevaplayamadığı sorular sordum. Şimdi Guddan'ın ailesinin evine gitmekten başka bir şansı kalmadı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.